Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber şimdi şah ve beyaz şahmat yapmış. Siyah şahmat yapmış. Güzelce izleyin. Güzelce izleyin. Burada şahmat oluyor siyah ve buradaki oyunun sonu piyon oyununda siyah kötü bir hamle yapıp kaybediyor ve bu benim de analizim. Başlayalım. Şimdi başlayalım. E4, D5 yendi, D5, vezir D5 yendi, at C3. Şimdi vezir geri yerine döndü. Şimdi yenildi ve şah çekildi. Şöyle şah. Piyon şöyle oynanıldı. En güzel hamle. Biz şey geri gitti ve burası da bir kötü hamle geldi ama böyle at F3 piyona atak yapıyor. Ama böyle oynadığında bir hata, bu da böyle bir hata. Yenildi, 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 yenildi. Şimdi vezirler gitti. Şimdi bakalım. Burada şimdi burada fil C5 gitti buraya, at geri yerine döndü. Ve yine şimdi böyle korumalar geldi. Ve burada yemesi gerekiyormuş ama yememiş. At şu an at C5, piyon H5, H6, H6. Şimdi at E4, at çarpı E4, fil çarpı E4 ile şimdi oldu. Böyle kale E8 ve fil geldiğine bir yere kale E5 şu an bir artı gibi bir yere bakıyor. Ama bazı yerler bloklu. Yani şuradaki yer bloklu. Bu yüzden buraya da gidemeyiz. Şimdi bak, devam edelim. Fil F4, kale E8, kale E1, kale çarpı E1, kale çarpı E1, at D7, Fil E3, fil çarpı E3, kale çarpı E3, at F6, piyon F3, fil H5, piyon C4, fil C6, fil çarpı C6, piyon çarpı C6, at E4 ve yenilme başladı. Piyon yemek daha güzelmiş ama ben kendim kaleye yapmak istedim. Piyon B5. İyi hamleymiş, yine de iyi. Piyon B4, kale F8, piyon H4 bir hata. Ama şah F7 1 de kaçırılan hamleymiş. Şimdi şah F2 ile dolayı şimdi kale E8, kale E8 ve şimdi başladı. Şimdi beyaz yeniyor ama öne geçti yine beyaz. Burada ve yenildiğinde böyle kaçtığında çok iyi hamle geliyor. Buradaki iyi hamleden dolayı neden buraya gidemeyiz? Neden buraya gidemeyiz? Bu yüzden berabere oluyormuş. Gördünüz mü? En iyi hamleyi burada şöyle gitmekmiş, yoksa berabere yine geliyormuş. Şah G7, şah D6, piyon A6, şah çarpı C6. Şimdi şah F7, şah B6, şah E6, şah çarpı A6 ve şimdi yine piyonlar gidiyor ve piyon şey oldu ve buradaki yeri durdurdu. Piyonun gitmesini durdurdu. Şimdi şah G4 gidiyor. Vezir geldi. Şimdi Vezir yeni şimdi şah geldi. Şah H5'e gitti. Ve artık vezir şah çekiyor ve piyonu aldı. Ya buradan sonra bu hamleden sonra iş bitti. Buraya oynayınca şöyle şahmat. Buraya oynayınca şöyle şahmat. Ya da böyle. Benim videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videoda görüşürüz. Bay bay. Bu arada Casper'ımın da ismi, kedimin de ismi Casper.